3 gün önce İstanbul'da 6.2 şiddetinde bir deprem yaşandı. Depremin hemen ertesinde Kanal İstanbul'la ilgili olarak kaçak, izin alınmamış, imara aykırı yapılaşmaların olduğu da tespit edildi. Ve İSKİ Genel Müdürlüğü sonuçta bu kaçak yapıların, su havzasında olan kaçak yapıların mühürlenmesine ve yıkılmasına karar verdi. Tam da 13 liraya gözaltına alındılar. Şimdi bu ortamda olması gereken yerel yönetimin tam kadroyla çalışması ve depreme dirençli bir kenti oluşturmak. Ama AK Parti'nin derdi deprem değil rant. O nedenle bu hukuk dışı tamamen CMK'ya aykırı operasyonu yaptılar ve İBB'yi işlevsiz kılacak, çalışamaz kılacak bir operasyon yaptılar. Ama onların operasyonları bu halkı durdurmaz, bu toplumu durdurmaz. Mutlaka bunu yapanlardan da hesap soracağız.